Kudret Tarhan aslında Aziz. Aziz işte, çiftlikteki Aziz, şoför olan Aziz, Aziz!
Aziz mi? Aziz mi diyorsun Meryemciğim? Çiftlikteki Aziz mi? Kudret dediler.
Onun bin tane ismi var Mustafa. Bin tane kimliği var. Senin Kudret dediğin adam aslında Aziz. Seninle tanıştığımızda o hapisteydi.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Burnumuzun dibindeymiş namussuz.
Eve gelen o garip telefonları Aziz'e ediyordu. Önceleri sadece tehdit edip para istiyordu. Eski günlerimi, pavyon günlerimi gazetelere, televizyonlara vereceğini söylüyordu. Aslanbaşlar rezil olacak, hiç huzurunuz huzurunuz kalmayacak diyordu. Ne yapacağımı bilemedim. Senin, senin verdiğin paraları biriktirdim ve onun gönderdiği adamla ona yolladım. Sırf sussun diye.
Sussun diye.
Hapishanedeyken paraya ihtiyacı vardır dedim. Eğer üç beş kuruş bir şey yollarsam çenesini kapar dedim. Ama bir gün hipodromdaki yarış günü hapisten çıkmış dikildi karşıma. Çok para istedi. Çok fazla para istedi. Ne yapacağımı bilemedim. Düğün takılarımı sattım. Kayboldu dedim. Sonra çiftliğe geldi. Sürekli karşıma çıktı. Sensiz gitmem dedi. Çırpındıkça battım Mustafa. O çok tehlikeli. Onu tanımıyorsun. O her şeyi yapabilir. Dorta'yı yaptığı gibi sana ya da ailedeki birine zarar verebilir.
Dorta'yı da mı o öldürdü?
Meryemci Hanım'ın peşindeki belalısıymış ha ağam. Sen merak etme, yakalar defterini düreriz.
Bak belalısı kimmiş?
Hay dinine yandığımın. Hay! Emin misin ağam?
Öyle görünüyor. İçimizde yılan beslemişiz baksana ki.
Vay vay vay. Bir de nişanlıymış ha. İzmir'e gitmiş ha. Biz de acımıştık da aramızda para toplayıp çeyrek altın almıştık. Hay elim kırılaydı da o sigara tabakasını vermeyeydim. Gebereydi it. Peşimde kanlılarım var demişti. Demek başka işlerin peşindeymiş. Ulan Yaşar! Ulan salak Yaşar!
Tamam. Tamam ki ya. Şimdi üzülmenin sırası değil. Hadi önce şunları bulalım.
Tamam ağam ama sen işini bitirince ağam o Aziz'le onu bana vereceksin, derisini yüzeceğim.
Tamam, tamam, tamam.
Ahmet sen bizimle gel. Siz de Ceren Hanım'a mukayyet olun.
Hadi.
Neden anlatmadın bunca zaman? Niye sustun?
Anlatmaya çalıştım. Defalarca defalarca söylemek istedim ama... Ama sen her seferinde o kadar sevgi dolu çıktın ki karşıma. O kadar korktum ki seni üzmek istemedim. Benden nefret edersin diye o kadar korktum ki Mustafa. <laughs> Seni kaybetmekten korktum önceleri. Sonra da işler çığırından çıkınca Aziz'in yapacaklarından dolayı üzülmeni istemedim. Mustafa beni gizli gizli çekmiş, elinde kasetler var, çok çirkin. Eğer onlar ortaya çıkarsa aile her şey her şey çok kötü olur.
Meryemce, ben seni dünya ne der diye düşünmeden, hesapsız kitapsız, nasılsan öyle sevdim. Ama sen, sen çok düşünmüşsün. Çok hesap kitap yapmışsın. Bizim aşkımız başka bir şeydi. Güzel olan da oydu zaten. Sen beni hiç anlamamışsın.
<laughs> Mustafa, Mustafa seni üzmenden çok korktum. Ben katil olmayı bile göze aldım. Aziz'i ben vurdum. Onu bir yere götürdüm konuşalım diye. Sonra gittim ona orada ateş ettim. Ama Allah kahretsin onu bile yapamadım ben. Ben bizim için hiçbir şey yapamadım. Ben senin sevgini hak etmiyorum. Ama seni deli gibi seviyorum.
Vay be Azizem. Her şeyi anlattın ha.
Gitme. Lütfen. Gitme.
Aziz.
Ne istiyorsunuz?
Bir erkekle bayanı arıyoruz kardeşim. Bayanın başı belada olabilir. Gördün mü buralarda?
Siz Meryemce'nin kocası Mustafa'nın arkadaşları mısınız?
Abisiyim ben.
Onlar yan tarafta konuşuyorlar. Siz buyurun yukarıda bekleyin. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba Mustafa Bey. Aziz. Namı diğer Kudret. Başka isimlerim de var ama şimdi onların hikayesiyle canını sıkmayayım. Mühim olan Meryemce'nin hikayesi. Namı diğer Azize'nin. Bakıyorum bırakmış kızı gidiyorsun. Ne oldu? Hani çok seviyordun Meryemce'yi. Meryemcem, Meryemcem diyordun. He?
Karşıma çıkmakla çok büyük bir hata yaptın Aziz.
Şunun için buradayım. Ben Meryemce'yi senden daha çok seviyorum. Öyle kuru kuruya delirmekle olmuyor bu işler Mustafa Bey. Orayı burayı dağıtıp arkanı Yaşar Kahya'ya toplatmakla olmuyor.
Bir kişi çıktı ortaya diye bıraktım Meryemce'yi. Ya ben? Ben her gece başkasına emanet ettim onu. Sonra ertesi sabah yine aynen sevdim. Söyle, hangimizinki büyük aşk?
Biz kendi cennetimizi kurduk. Ve sonsuza kadar da orada yaşayacağız. Sen her gece onu cehenneme götürdün. Ne yaptın? Onu her gece sattın! Sattın! Sattın!
Cennet kuracak halimiz vardı da kurmadık mı? Biz Meryemce ile cehennemde karşılaştık. Biz ne biliyoruz cenneti? Normal olan odur bizim için. Cehennem.
Normal olan senin gebermen. Pislik onun bunun çocuğu.
Evet biliyorum. Pisliğin tekiyim. Pisliğin içine doğunca pislik oluyorsun. Krallığın içine doğunca kral. O masalın sonunda kral ölür, pislik kazanır.
Beni vur o zaman pislik.
Ben de seni Mustafa'ya gerçek aşkın nasıl bir şey olduğunu anlatıyordum.
Gerçek aşk. Gerçek aşk budur. Bak budur.
Bırak dur. Patlayacak Azizem. Bırak.
Patlarsa patlasın. Umurumda değil yeter.
Dur patlayacak.
Mustafa'sız yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim.
Dur Kaya! Dur! Meryemce var. Kaya aşağı in!
Ömer.
Musibet, musibet ya buldu ya da kaçtı ağam. Bekleyip göreceğiz artık.
Ortalığa dağılın, hemen bulun o herifi Yaşar Kaya.
Baş üstüne. Hasan, Ahmet, yürüyün.
Mustafa. İyi misin Meryem?
Sana bir şey olmasın diye gitmek istedim. Bunu bile yapamadım işte. Keşke bıraksaydım beni gitseydim. Gidemiyorsam da ölseydim.
Ben bugün bir şey anladım. Ben senden asla vazgeçemem. Asla.